Varmış, biri yokmuş. Birbirini çok seven altı tane kardeş varmış. Bu kardeşler hep birlikte bir ormanda yaşarlarmış. Sonra bir gün babası onlara çok önemli, çok gizli bir görev vermiş.
Zor bir hayat bekliyor Azize'yi.
Her şey ne zaman biter biliyor musun? Her şey biz birbirimizden ayrı düşersek biter.
Biz birbirimizden ayrı düşmeyiz abla.
Korumacı bir e, Türk abisi diyebiliriz.
Kardeşlerim aç. Şimdilik bununla idare etseniz olur mu? Özür dilerim. Valla.
Fidan çok e, dişli bir kız aslında. Ne istediğini çok iyi bilen bir kız.
Aa, bak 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 rengi değişti.
Aa çok güzel.
Çok güzelmiş.
Hemen başlasın istiyoruz hepimiz. Çok heyecanlıyız.
Bu kamyon İstanbul'a gidiyor. Aslan abi de İstanbul'da. Hadi hadi. Evet, birazcık heyecanlıyım.
Biz sokakta kaldık.
Nerede kalacağımızı buldum. Cami Allah'ın evi değil mi? Arkası açık değil mi? Sahipsizler yakında Star'da başlıyor.
Siz bu gece burada idare edin. Yarın da bir şeyler düşünürüz.
Ben sizi asla bırakmam.